Menfaat serisi Part 4. 3 Mart Part 3. 10 yıl sonra.
Bitmiyor seri çünkü bitmiyordu menfaatler. İnsanlar yemeği içmeyi bıraktı, beslenir menfaatten. Bana bol para huzur lazım, size gerekliydi bence karakter. Bir yanım otur köşende derken bir yanım haydi kalk savaş der. Size orospu demem, onlar gururlu. Eskiden her şeye kurulurdum. Tehlikeli bir ormandayım artık, ceylan aslana vurulurdu. Genelde güzel insanlar aşağılık masalara meze sunulurdu. Ben o meyhanelerde çok gezdim, küllükleri acı doldururdum. Satacağım bir şerefin yok, bazıları bunu çoktan halletmiş. Bir aralar uğrunda öldüğümüz insanlara bak, kahretsin. Ne de zahmetli oldu artık sevmek, yoksa ben mi geç fark ettim? Bizi üzen insanlara inan ki haddinden çok sabrettik. Belki de sadece kendimizi düşünmek gerekiyordu bazen. Belki. Bunu düşündüm ama uygulamadım hiç, vicdanım vermiyordu el buna. Mutlu olmayı da çok istedim ama çok isteyince de olmadı şahsen. Bura dünya her zaman bak en güzel yerinde bölündü uykular. Sana uyku haram insanoğlu, nedense gözyaşı timsah oldu. Derinlikten korkuyorum dedikçe sen bana hep girdap oldun. İnsaf oldu bana, teessüf oldu. Hayat oku dedi bana, mezun oldum. Çocuk değildim diyordu Z, İnan ki gözler bak seçer oldun. Beter olsun ahımı alanlar, huzurunu gösterme çalarlar bak. Herkes menfaat peşine düşmüş, kendi çıkarı için yalanlar var. Gülme bana yalandan, duvarlar harbiden konuşur, ona sırrım var. Sen düzlükten kaç kurtul, benim hayatımda hep kıvrımlar. Yılmadım hiç yılmam da, siz gibiler bana sade olur oyuncak. Yalanı diline elbise giymiş, karşıma geçince soyunacak. Ama bense çok tecrübeliyim, merak etme hiç korunacağım. Karşıma geç menfaatsiz, ne kadar yüreklisin ona bakacağım.
Burası Getto Müzik. Menfaatçilerin olmadığı bir yer. Sansür Peace. 34.